Merhaba güzel izleyicilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerin karşısına çok lezzetli bir mantarlı tavuk köfteyle geldim. Öncelikle tavuk kıymam var arkadaşlar. Yaklaşık dokuz yüz gram kadar. Öncelikle güzelce avcarlayacağız. Kıymamızın ortasını hafif açıp baharatlarımı koyuyorum. Tuz, karabiber, tavuk avcarı, kırmızı pul biber, kekik ve salça ve çok az bir sıvı yağ arkadaşlar. Salçam biber salçası. Şimdi güzelce yoğuruyorum. İlk yoğurmaya başladığınızda çok yapışkan, e, yoğurması zor gibi gelebilir ama böyle biraz yoğurdukça, e, tam avcar karışınca, e, değişiyor. Elinizin altında tavuk kıymasının değiştiğini anlayacaksınız zaten. Dilerseniz normal kıymayla da yapabilirsiniz. Onunla da çok lezzetli oluyor. Ben bugün odun ateşinde, sobada bu tarifimi yapıyorum. Genelde tavuğu mantarla pişirdiğimiz zaman sote yaparız. Ama ya bir görüntüsünde bir değişiklik olsun istiyorsanız emin olun çok güzel bir tarif arkadaşlar. Hem de köfte olduğu için, e, çocuklar daha güzel ve daha iştahlı yiyor. Şimdi iyice karıştırıp üzerini kapatıp buzdolabında biraz dinlendireceğim. Baharatlarım böyle daha iyi tavuğa işlesin diye. Daha lezzetli olsun diye. Şimdi tavuğum dinlenirken dolapta ben de mantarlarımı temizliyorum. Her zaman sorulur, mantar yıkanır mı, temizlenir mi diye. Ben mantarı yıkamıyorum arkadaşlar. Sap kısmını ayırıp kenarını temizleyip mantarı soyuyorum. Bakın şöyle göstereyim. Zaten kendiliğinden çıkıyor arkadaşlar. Böyle içinden dışa doğru soyduğumda mandalina gibi soyuluyor aynı. Yıkamıyorum. Bu şekilde temizleyerek yapıyorum. Tabii siz nasıl yapmak isterseniz. Elbette farklı yapan vardır. Saygı duyuyorum.
Yaklaşık yedi yüz gram da mantarım var arkadaşlar. Mantarlarımı şöyle birkaç tanesini size göstereyim. Daha sonra kıymamı köfte gibi şekillendireceğim. Böyle saplarının kenarında perde gibi bir şey oluyor. Onu alıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi bakın. Köftenin büyüklüğünü tamamen mantarınıza göre ayarlayın. Yani ben bu kadar kıyma ve mantar kullandım ama siz bunu çoğaltıp veya azaltabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize göre. Yapmak isteyenler için söylüyorum. Böyle elimle yuvarlayıp çok hafif bastırıyorum. O şekilde şeklini verdim. Şimdi bir mantar, bir köfte girecek şekilde ayarlıyorum. Kullandığım tepsimi eleştirenler olabilir. Saygı duyarım şimdiden. Ee, ama ben sobada pişireceğim için bu yemeğimi, yani çok yüksek sıcaklıkta pişeceği için daha önce denedim. Borcamım patladı arkadaşlar. Yemeğim de ziyan oldu. Ee, o yüzden bu tepsiyi kullanıyorum. Daha dayanıklı, öyle söyleyeyim. Şimdi kıymalarımı bu şekilde güzelce yerleştiriyorum. Buraya kadar izleyen siz değerli güzel izleyicilerimden ufak bir ricam var. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Bu videolarımın devamı için sizin desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Yaptığım yemeğim hakkındaki fikirlerinizi, görüşlerinizi ya da siz nasıl yapıyorsanız tavsiyelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Videomun altında yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü sizin fikirleriniz veya yeni tavsiyeleriniz benim için çok kıymetli. Elimden geldiğince de yorumlarınıza geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Lütfen beni yalnız bırakmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.
Ben mantarlarımı bu şekilde diziyorum ama yani içine bir sıra daha dolanacaktım. Ee, az geleceği için, sırada olmayacağı için bu şekilde ortasından gidiyorum. Ya tamamen size kalmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Veya daha küçük bir tepside yapabilirsiniz. Ama şimdi mantarın saplarını da koyacağım. Lezzet vermesi için altı tane soğanımı da koyacağım. sekiz dokuz diş sarımsak da ilave edeceğim. O yüzden daha küçük bir tepsi kullanmadım. Çünkü soğan ve sarımsak olmazsa da e, olur ama bu şekilde daha lezzetli olur. Lezzet verir arkadaşlar. Şimdi saplarımı yerleştiriyorum. Dört bölüme de yerleştiriyorum. Aralarına soğanlarımı, şimdi de sarımsaklarımı güzelce yerleştiriyorum. Şimdi şöyle bir elimi yıkayıp geldim. Üzerine dökeceğim. Sosumu hazırlıyorum. Bir bardak su ilave ettim. Tuz, kırmızı biber, karabiber ve çok az da bir salça. Yani dolu bir tatlı kaşığı kadar diyeyim. Şimdi ilave edip şimdi güzelce karıştırıyorum. Salçamızın iyice ezilmesi lazım. Topak topak kalmaması lazım. Yani ağızda bir salça topağı gelsin istemeyiz. Ve tereyağım var arkadaşlar. Şimdi üzerine tereyağı gezdireceğim. Tereyağım kendim yapmış olduğum tereyağım. E, buzluktan çıkardım. Şöyle birkaç parçaya bölüp aralarına koyuyorum. Sobanın sıcaklığıyla eriyecektir. Şimdi sosumuzu her yerine gelecek şekilde döküyoruz.
Bu arada ben sosumu dökmeden önce, yani o arada gittim sobamı yaktım ısınsın diye. Eğer siz yapacaksanız fırında sıcak fırına sürerseniz iyi olur. Soğuk fırına sürmeyin. Şöyle her yerine gelecek şekilde gezdiriyorum ki daha lezzetli olsun diye. Bakın sobam gayet güzel yanıyor. Sobam ısındı. Şimdi içine sürüyorum. Fırın bölümüne. Soba biraz e, canlı yandığı için çok uzun sürmüyor arkadaşlar. Yarım saatte pişti. O pişerken pilavımı da yaptım. Bakın üzerinde da o da pişiyor. Bakın çok güzel görünüyor. Hemen pişmiş. Şimdi şöyle size gösterme adına tabağıma alıyorum. Mantarlar pişince küçülüyor arkadaşlar. Dilerseniz üzerine yağlı kağıt koyup da fırına sürebilirsiniz. Ama ben böyle hafif üstü kızarıklığı seviyorum. Fırın yemeklerinde özellikle. Ya, tamamen o size kalmış bir şey. Şu bir tane soğanından, şu bir tane de sarımsağından ilave ediyorum tabağıma. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Tabii bizim yemeklerimizin yanında olmazsa olmazımız, her yemeğin yanında çıkardığımız lahana turşumuz da var. Şöyle bir kenarını açıp biraz da lahana turşusu koyuyorum. Ve yemeğim hazır arkadaşlar. Pilavımızı da yemeğimizi de sobada pişirdik.
Bugünkü videomda böyleydi arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonunu tıklamadan lütfen çıkmayın. Kapatmadan önce bir tanesini kesip içinde size göstermek istedim. Hani köfteler kalın oldu, yarım saatte pişmez diyenleriniz olabilir. Bakın gayet güzel pişti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.